Bu gül bahçesinde kaç günlük ömrün var? Solmadan yaşarsan şöyle bir an kadar. Koca hayat dediğin birkaç hatıra, bir günle bahar gelmez. Baksana etrafına. Koca hayat dediğin birkaç hatıra, bir günle bahar gelmez. Baksana etrafına. Nice sultanlar orada, kara toprak altında. Sana mı kalacak dünya? Hayata söven de çok, ölüme gülen de çok. Ah bunu tatmayan yok. Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, ölen hep ihtiyar mı? Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, ölen hep ihtiyar. Bu gül bahçesinde kaç günlük ömrün var? Solmadan yaşarsan şöyle bir an kadar. Koca hayat dediğin birkaç hatıra, bir günle bahar gelmez. Baksana etrafına. Nice sultanlar orada, kara toprak altında. Sana mı kalacak dünya? Hayata söven de çok, ölüme gülen de çok. Ah bunu tatmayan yok. Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, ölen hep ihtiyar mı? Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, ölen hep ihtiyar mı? Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, ölen hep ihtiyar mı? Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, ölen hep ihtiyar mı? Ölümsüz aşklar var da.